Yani İnönü Stadı'nda ne kadar cesur oynanabilirse o kadar oynayacağız. Ama dediğim gibi anları doğru oynamak lazım. İnönü'nde Beşiktaş'a karşı oynuyorsunuz. O yüzden cesur söylediği şey bazen iyi savunmak da cesarettir. Doğru. O da bir stratejidir. İyi hücum etmek de bununla beraber. O yüzden anları doğru oynamak önemli. Sergiye sözleri için çok teşekkür ediyorum. Güvenini ve bana karşı arzusunu her zaman hissediyorum. Dediğim gibi Shakhtar gibi oynamaya çalışacağız ama karşı tarafın ne yaptığı da bizim için önemli. Karşımızda Beşiktaş var. Buna saygı duymazsak başımıza iş alırız. Beşiktaş'ın seyircisini zaten taraftarının dünyanın önemli taraftarlarından biri. Her zaman çok saygı duyuyorum. Hayatım boyunca rekabet ettiğim bir camia ama bunu saygı ve sevgi çerçevesi içinde yaptığımızı düşünüyorum. Beraber arada atışmalar olsa da bunu sevgi ve dostluk içinde yaptığımız, hatta eğlenceli olarak yaptığımızı düşünüyorum. Buna hazır olacağız. Zor bir stat burası. Yani performansların dışında burada oynamak zor. Beşiktaş'la oynamak herkes için zor. Dünyadaki bütün takımlar için. Hele ki sezonun başında oynuyorsunuz, hedefler tazeyken. Oyuncularıma bunu anlattım. Zaten hedeflediğimiz oyun bu. Her zaman topa sahip olmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi Ilves farklı bir takım, Beşiktaş farklı bir takım. İkisine de ayrı ayrı saygı duyuyoruz. İki maçın da stratejisi farklı olacak ama her maç için ana stratejimiz topa sahip olabildiğimiz maksimum oranda sahip olmak. Sonuç olarak spor yapıyoruz. Bu bir rekabet. Güzel tarafından, eğlenceli tarafından bakmak lazım. Açıkçası böyle düşünmedim. Aksine eğlenceli, hikaye yazılan bir tur olacak diye düşündüm. Çünkü sporun güzel tarafından bakmak lazım. Her zaman da dramatikleştirmemek lazım. Çünkü hepimiz çok duygusalız ülke olarak. O yüzden bir kazanan bir kaybeden olacak. Kazanan kaybedenin elini sıkacak. İki taraf da birbirine saygı duyacak. Böyle bakıyorum olaya açıkçası. Açıkçası kişisel hedeflerimiz hiç düşündüğümü söyleyemem. Bizim için en önemli şey takımımızı düşünmek, takım hedefi. Bence kariyerim için önemli bir maç, hikayesi olduğu için, ama bir şeyi etkileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü benim hayalim bir oyun oynatmak, uzun vadeli bir yapı oluşturmak. Karşımızda büyük örnekler var. Daha önce de verdim. Paris Saint-Germain 9 senenin sonrasında, City 8 senenin sonrasında Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna gitti. Dünyanın en büyük oyuncuları ve en iyi hocalarıyla. O yüzden bu maç bizim için, sezonumuz için çok önemli bir maç. Oyuncularımın gelişimi için, üst seviyede oynayabilmek için çok önemli bir maç. Benim de orada antrenörlük yapabilmem için önemli bir maç. Ama tam tersi olursa veya bir şey olursa çok etkilenmem bundan. Üzülürüm kaybettiğimiz için ama gelişimimizi etkilemez.